Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Arduino'yu kullanarak ledin parlaklığını sıfırdan maksimuma kadar arttırıp bu sefer ters yönde maksimumdan sıfıra kadar azaltacağız. Tabii bunu P-, Arduino'nun P W M çıkışlarını kullanarak yapacağız. İlk videolarımızda da ledimizi high low yapmıştık. Yani bir saniye yakıp bir saniye söndürmüştük. Burada birazcık daha farklı olacak. Sıfırdan maksimuma kadar yavaş yavaş artacak. Maksimumdan sıfıra kadar da yavaş yavaş a-, azaltacağız. Devremizi yapmaya başlayalım. Burada Arduino Nano'muz var. Burada ledimiz, direncimiz ve kablomuz var. Direncimiz yüz ohmluk direnç. İlk önce ledimizle başlayalım. Ledimi board'um, board'umun üstüne bir yere takıyorum. Ledin kısa bacağından direncimizi alıp direncin öbür ucundan da eksiye bağlanalım. Ledin öbür bacağından kablomuzu alıp Arduino'nun P W M pinlerine bağlanalım. Arduino'nun P W M pinleri üç, beş, altı, dokuz, on, on bir pinleri. Bunlara istediğimiz şekilde bağlanabiliriz. Tabii böyle P W M pinleri bunlar. Devremiz bu kadar. Kodumuzu yazmaya geçelim. İlk önce integer tipinde ledimizi bir tanımlayalım. Led pin diyorum ben buna. Bunu ikiye bağlamıştım. Bu arada integer demek tam sayı demek. Yine integer diyoruz ve sayaç diye bir şey oluşturuyorum. Sayaç diye niye bir şey oluşturuyorsunuz derseniz for döngüsünde sayı sayacak bir koda ihtiyacımız var, o yüzden. Şimdi setup'umuza geçelim. Setup'umuzda pin mode deyip ledimizi output yapıyoruz. Çünkü biz ona bir değer gönderiyoruz. Şimdi loop'umuza geçelim.
Loop'umuzda for döngüsünü kullanacağız. O yüzden burada for yazıyoruz. Parantez, normal parantez içerisinde sayaç diye bir şey oluşturmuştuk. Burada onu kullanıyoruz. Sayaç eşittir sıfırdan başlayacak. Sen, e, L E D, L E D sıfırdan başlayacak. iki yüz elli, iki yüz elli beşten küçük olana kadar da iki yüz elli beşten küçük olan, olana kadar süreci, yani iki yüz elli beşten küçük olduğu sürece ve birer birer artacak. Burada artı artı diyoruz. Yani istersek artı bir de, bir artı da diyebiliriz. Burada sonra süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz ve bun, bu o, bunlar olduk, olduğu sürece ne yapacak? Burada analog write'ı kullanıyoruz. Çünkü Arduino'nun analog pinlerini yaptık ve yavaş yavaş yapmamız için de analog yazmamız lazım. Analog write diyoruz. Parantezimi açıp parantezi, parantezimizi açıyoruz. L E D pini L E D pinini say-, sayaç, sayaç gönderiyoruz. Çünkü sayacın değeri artı, arttığında L E D'in değeri de artması için oraya sayaç yazıyoruz. Sonra burada on milisaniye bekliyoruz. Niye on milisaniye diye söylerseniz bir milisaniye çok hızlı olur, göremeyiz. yüz milisaniye ya da bir saniye falan olursa o da birazcık uzun sürer. O yüzden uygun olanı, e, on milisaniye. Sonra burası bu kadar. Bir de bir tane daha for döngümüz olacak. Onda da yavaş yavaş eksilteceğiz. Yani bunun tam tersi olacak. Bunu kopyalayabiliriz. Çünkü bak, sayaç bu sefer iki yüz elli beşten başlayacak. Sıfırdan, sıfırdan büyük olana kadar eksilecek. Sonra yine L E D pin'e sayacı yazacak. Kodumuz bu kadar. Yükleyelim, kontrol edelim.
Yükleniyor, yükleme tamamlandı. Yüklerken bir hatam olduğunu fark ettim. Burada ikinin P W M olmadığını ve biz üçe bağladığımızı fark ettim. Hemen düzeltiyorum. Şimdi yüklüyorum. Çalışma derleniyor. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. İşte gördüğünüz gibi ledimiz sıfırdan maksimuma kadar artıyor. Sonra maksimumdan sıfıra kadar azalıyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.